<laughs> Selam arkadaşlar. Ben Yusuf.
Oğlum bana baksana.
Bugün sizlerle birlikte abimle Minecraft oynuyoruz. Değil mi abi? Abi, abi bana da o el sallamalı falan o ayar yapsana.
Aynen yeni. Tıktın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi abimle hayatta kalma oynuyoruz.
Hadi.
Minecraft oynuyoruz. Abi sana abi,
Şurada köy var. Vallahi yeni burada doğduk. Allah çarpsın. Tamam ifade için dokun deyip duruyor bana da sana da diyor. Tamam kaç defa dokunacağız? Allah Allah.
ya tamam. Var mı?
Ben sana değil oğlum oyuna kızıyor.
Ne?
Sesi bir en altı in. Oho! Yusuf köye bak! Yusuf köye bak! Çok güzel amına koyayım. Demircisi direkt karşımızda bak yemin ederim burayı açtım dedim Yusuf gel.
Hı. Hı.
Mükemmel yerde doğduk.
Hı.
Yusuf hemen almaya başla eşyaları. Evlere gir sandıkları aç. Yusuf demir kazma, elmas, göğüslük.
Oo.
Bu ne? Bu ne?
Selamun aleyküm dayılar.
Paket. Paket diye bir şey var lan kese gibi.
Lan sadece ekmek mi var?
Bak al hepsini.
Allah Allah Allah.
Yusuf paket diye bir şey var abicim. Bunun için herhalde bir şey koyuluyor.
Paket abi bende de var.
Al o paketi. Hepsini al. Bak ne yapıyorsun? Tık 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 tık. Abicim eskiden böyle hepsini topluyordu. Bu sürümde kalkmış mı? Ha tamam. İki tane üst üste basıyorsun.
Kalkmış mı?
Hayır. Üst üste iki tane basıyorsun. Hepsini bir araya topluyor alıyorsun. Tamam. Gel sana elmas kazma vereyim.
Tamam tamam. Elmas kazma. Bu arkadaşlar Minecraft oynayanlar ismini yazsın beraber oynarız.
Elmas değil taş.
Taş.
Taş kazma al.
Tamam
Hemen harcama ama.
Zaten.
Bu eve baktın. Sandığı niye almadın? Sandık da lazım. Sandığı da kral.
Tamam.
Allah'ım ifadene sokacağım şimdi. Hasan el sallıyor diyor. Allah'ım yarabbim ifadenin. Git git artık. Lütfen git. Yusuf Bey, sekiz tane demirimiz var.
Hı. Hı. Arkadaşlar ben de Minecraft'ta eşya yapmasını bilmiyorum ya. Anca e
Ya öğreneceksin daha ne? Tüm evlere gir, tüm sandıkları boşalt.
Hı.
Sonra bir eve yerleşeceğiz. Her şeyi oraya alacağız. Meşaleleri de topla.
O abi baksana.
Abicim onu ben aldım. Senin onu almana gerek yok. O henüz bir boka yaramıyor.
Hı. Ama bazı YouTuber'lar da o işe yarıyor.
Ben onun ne boka yaradığını pek bilmiyorum ama yarıyordur bir işe.
Evet.
Taş kesme makinesini de aldım.
Bir bok yok.
Abicim o kilise mi, kale mi neyse oralarda pek bir şey çıkmıyor.
Evet, tamam.
Evlere gir, saman bloklarını kır.
Tamam sen buraya bakmıştın. Şuraya bu bakayım. Şuraya. Golem abi selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Hı.
Birazdan golem abi olmayacak.
Hı.
Oo, gene buldum.
Vallahi ağaç bile kırmadan direkt köye geldik. Köyü yağmalıyoruz.
Bir dakika. Abi senin dediğin taktiği yapıyorum.
Yap abicim. Sonra güzelce bir ev yapacağız değil mi Yusuf?
Oy.
Abo şuradaki ev çok güzelmiş. Oraya yerleşiriz.
Tamam bekle.
Köy, köy, köy.
Şu iki tane çantam oldu, alayım mı?
Al hepsini al. Ne boka yaradığını bilmiyoruz ama bir boka yarıyordur. Yani boş boşuna sırf dursun diye eklemezler onu.
Evet.
Yusuf şu evin güzelliğine bak.
Abi
İki katlı, burada bir yatak var.
evet.
Yatakların üstüne bas bir kere ve bir tane kır al.
Ha?
Yatağın üstüne niye bir tane basıyorsun biliyor musun abicim?
Niye?
O, çünkü orada yaşıyorsun, e, doğuyorsun.
Ya. Bir tane bas.
Bastığın zaman. Oğlum burada sandık yok mu bu evde? Ananızı.
Bir şey yiyeceğim.
Hı, buyur.
Vay. Abi elman yani hemen karakterin acıkırsa veririm. on bir tane elmam.
Oy, helal.
Aa şuradan şey yapak, odun kırarak eşya yaparız. Dur şimdi elmas sayı boşuna alalım.
Yusuf tüm evlere bakıyor musun?
Evet bakayım. Dur şeye kırayım da.
Green. Oh.
Arkadaşlar şu an şeyi kırıyorum.
Evet balta yap hemen.
Bu arada ben de.
Sonra taş kır taş balta yap.
Tamam da.
Balta elmas kazman var. Kazma yapma. Bu ne? Donanımı yükselt. Bu ne oğlum?
Abi bizim Abi ilk bizim bulduğumuz köyden daha zengin ve daha iyi.
Hep yeni şeyler gelmiş. Evet. Abicim burada direkt doğduk ya.
Oğlum şansa bak lan.
Ay ifadene sokacağım.
Arkadaşlar.
Yemin ediyorum ifadene sokacağım ya. Sinirimi bozuyor ya.
Lan köylüler.
Yusuf tüm evlere girdin mi abicim?
Tamam giriyorum bekle. Tüm evlere tam girmedim. İfade için dokunmuyor ananı.
Bir tane dokunmak da gitsin şu ya. Dokun da gitsin o.
Dokun.
Vallahi benim çok sinirimi bozdu. Kapatsın. Kapat git. Yeter.
Yok.
Ben sana kızmıyorum.
Git.
Oyuna kızıyorum.
Biliyorum zaten.
Amcık oyun. Tabii.
Biliyorum zaten.
Vallahi başka ev kaldı mı girmediğimiz? Emin değilim. Üstte bir tane ev varmış. Oraya da gireceğim.
Vallahi ben tamamını girdim herhalde. Şuraya da bak. Olem abi gene selam.
Birazdan Golem abiyi keseceğiz. Yatağın var mı?
Yatak mı?
Hı.
Envanterime bakayım.
Oğlum demir bloklar var.
Yok.
Demir eritici var.
Yatağım yok abi.
Burası Yusuf buraya yerleşelim mi? Buradan gidelim mi? Hala ifade ediyor ya.
Ha, buraya yerleşelim ne olur. Çok güzel.
Tamam bura bizim artık. Bu, bura akıllarına yattı.
Bir de buraya kendimize göre ev yaparız.
Aynen.
Tabii.
Bak üstte bir sürü ev daha varmış üst taraf.
Hı?
Obo, köy çok güzel duruyor lan. Köyün yeri mükemmelmiş anasını satayım.
Sen senin oraya geliyorum abi.
Ben de hala ifade için dokun diye zırvalıyor.
Hı. Aa şu eve girmedim abi.
Af nasıl gidecek? Vallahi benim çok sinirim bozuyor ya.
Harbi abi iyi ki bir ifade aldık hani. Ah, alkış şak şak.
Hepsine bastım. Meşaleleri alıyorsun.
Tamam. Meşale derim. Olursa tabii. He burada bir tane varmış. Al.
Al meşaleleri.
Var. Burada yok. İki tane meşale var.
Bayağı da kalabalık köymüş lan.
Hı.
Ama sandığı az çıkmaya başladı ya.
Evet ya.
Sen bir sandık buldun, ben bir sandık buldum. Yusuf kapısı açık olan evlere girilmiş abi.
Dur.
Haberin olsun. Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Yatağı alayım abi. Abi bende de geldi. Bu ne la?
Bekle. Kahvede dur dur bir dakika.
Arkadaşlar.
Acıkmışız. Geç eve.
Arkadaşlar şu an geldik. Yatıyoruz. Sen de bir yat da.
Yatak aldın mı?
Yok.
Aferin.
Ay pardon. Vallahi önüme çıktım yandan.
Şu yatağı al. Ya da neyse. Öğretici diye bir sikim var, onu kapatınca gidiyor şey.
Öğreticim. Tamam.
Hmm,
Full mi gidiyor? Gelsene.
gitti yani. Sen de gitti. Yatağı al.
Gelsene.
Gel şuradan yatağı al. Şu sarı yatağı al.
Aldım.
Evet bitti sanırım evler. Hepsini aldık. Yusuf gidelim.
Evet.
Şimdi demir kazma yapacağım birazdan.
Neredesin?
Sana demir balta yapacağım pardon. Demir baltayla bir sürü ağaç keseceğim.
Benim...
Gel. Hmm, şimdi
Lan Creeper var abi ya.
odunum yok lan. Odunun var mı? Çalışma masası yap.
Odunun mu?
Evet çalışma masası yap. Var oğlum çalışma od odunun var. Şuraya bastın.
Diyorum ben.
Geldin. Ananı avradı. Oo, faf orospu çocuğu ya.
İçimize etti yarın.
Neyse tamam.
Ben sana demiyorum, Creeper pezevengine diyorum. Şimdi geldin, bundan ürettin.
Zaten biliyorum. Oradaki şey bana demediğini.
Neredeydi bu? Bastın, aldın. Ya herifler bir durun amına koyayım.
Şimdi şimdi anne.
Zaten canımız.
Valla eski Prime'ımı açar saldırırım ha.
Koy çalışma masasını.
Tamam.
Çalışma masasını koy artık. Tamam. Aa, oğlum benim yine odunum yok amına koyayım. Odun ver hele bana.
Benim valla odunum bu kadar.
Ver.
Oğlum yok işte.
Yine mi sen aldın ben mi aldım?
Bende on altı değil.
Bir tane gösterge var. Bu ne göstergesi acaba?
Bence de.
Arkadaşımızın yerini gösteriyor sanırım. Neyse. Yusuf Bey, odunlarınızı verir misiniz?
Hı. Odun mu?
Ya da vermeyiniz. Ben şuradan elimle kırarım.
Zaten odunum da yok. Ne?
Var abicim, envanterinde var.
He var evet. Kırdım mı?
Hmm, şimdi geldik. Gel.
Şimdi.
Öğreteceğim şimdi sana nasıl şey yapılır.
Abi.
Aldın şu elmas de- demirleri verdim sana. Geldik Yusuf. Odunumuz var. Şimdi odunumuzu öncelikle bir eşya yapmak için biraz sopaya dönüştürüyoruz ve sopaya dönüştürdükten sonra zaten burada onlar yapabileceğin şeyler açılıyor bak. Balta, balta, iki tane balta geldi. Anladın?
Evet.
Şimdi balta da yaptık. Kürek iki tane.
Yani birazcık anladım.
Tık, tık. Nasıl birazcık ya?
Ya.
Bak şimdi. Neyse. Of. Oo. Ben öğreneceğim. Öğreneceğim. Zamanla hepsini öğreneceğim. Şimdi kürekten baltadan ne varsa bana ikişer tane olanlardan ver.
Ne?
Kürek ve baltadan ikişer tane olanlardan birini ver. Ver. Bunu şöyle atıyorsun.
Bil biliyorum.
Şuraya bastın, attı. Attın da alamadım. Biraz atar atmaz geriye kaç. Ah aldım.
Tamam.
Hah baltayı da atmışsın. Aferin. Şimdi eşya yapma masasını al.
Ben de.
Oğlum canım çok az ve açım.
Ben de ya. Ben de elma ver. Dur. Sana beşer beşer vereyim.
Elmayı yiyek. Elmayı beşer beşer bölmek için ne yapıyoruz abicim? Şöyle. Tık.
Tamam.
Anladın.
Biliyordum zaten onu.
Ha evet.
Git ya. Ne kadar zombi var ya.
Abi ben alayım. Abi ben vurayım.
Baltayla öldür, balta en çok hasar verir.
Lan gel amına.
Yusuf ben öldüm amına koyayım. Yusuf öyle bilin, dikkat et. Canım bir de olsaydı artık. Hala elma, elmayı sınırsız yiyormuş herhalde.
Ya benim de.
Şimdi Yusuf Bey.
Golem abi.
Golem abinin amına koyunca şimdi.
<laughs> Ay pardon.
Benim Allah'ım zaten ölmek üzereyim. İkidir vurup vurup duruyorsun ya.
Ya pardon ya. Elim çarpıyor. Lan çık.
Şimdi bu pezevengi öldürelim hemen.
Abi hay şimdi iki saat ölmez amına kodu.
Mecbur ölecek oğlum. Ananı sikeyim.
Gel lan yar.
Salak öldürür seni. Saçma sapan hareket yapma dur.
Lan zaten biliyorum.
Tamam.
Vur orada.
Yaklaş biraz.
Dur.
Ağzına tüküreyim. Standı koydum ben. Baltam harcamak istemiyorum ya. Böyle <laughs> öldürüyorum amına koyayım. Sakın vurayım deme. Vurdun mu sen?
Evet.
Oğlum vuruyorsun da kürekle niye vuruyorsun? Kürek az hasar verir. Vuruyorsan baltanla vur. Baltan var. Yusuf o değil de benim canım dolmadan yine bir şey oldu ya. Abicim bak bir anda sana dönüp çat diye indirebilir, haberin olsun.
Bir yer vurayım abi.
Vurma vurma. Oğlum ölmüyor.
Lan golemin çok canı var da bu kadar canı he. Bir komşu lafını.
Ay pardon.
Tamam.
Sen de bana kız. Ya vurup vur. <laughs> Neyse hadi. Abicim yemek.
<laughs> Abi bunu niye oraya koydun?
Yemek yemek. Al onu. Kır baltayla. Ya da elmas kazmayla bilmem bir şeyle kır onu.
Neyi?
Al gel.
Tamam.
Şimdi.
Şunu mu?
Aa, biz köydeki en önemli şeylerden birini yağmalamadık.
Şunu mu abi? Abi şunu mu?
Tarla. Orospu git.
Abicim şunu mu? Şu mu? Abicim şunu mu?
Evet abicim. Onu. Dur. Emmoğlu havucumu yiyeyim de dur.
Emoğlu, Eloğlu.
Ormanımda avlanma. Orada burada ben aramam. Masaka şimdi tam arkanda. Yusuf gel şu tarlaları mahvedelim.
<laughs> Dur hala kazmayla kazılır herhalde. Yok lan kür. Aa havuç. Ana zaten şeyle açık zaten.
Çiftlik ben tohumlarını alıyorum dostum. Hadi gidelim buradan. Öl.
Tamam. Tamam hadi gidelim.
Aa fırın. Bizim fırınımız yok.
Dur abi ben havuç yiyeceğim.
Yusuf başka yere mi gitsek ya?
Abi yok ya bu köy çok güzel.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun seninle beraber?
Hı.
Kömür.
Çok...
Allah'ım canım dolmuyor ya. Bu oyunda can dolmuyor arkadaş. Mobilinde. Java mıdır, Bedrock mıdır, Sikim Sonic iki tane sürümü var ya. Yusuf bu ev bizim, tamam mı?
Tamam.
Bu evin bizim olduğunu kanıt göstergesi de şudur. Bu ev bizim meydanda, tam köyün ortasında.
Hmm.
Bak şuralarını şey yaptım.
Abi şu an
Bu ev bizim.
abi şu an üç canım var ya da. Aman üç canım var derken yani iki buçuk dolmasına iki can kaldı.
Gel. Bu ev bizim. Bunları kaldır. Ortalık düzeltelim. Bunlar ne amına? Şimdi var olan sandıklarını, var olan sandıklarını koy. Koy sandıklarını.
Koydum.
Sandığını benim sandığımın yanına koysan da büyük sandık olsa nasıl olurdu?
Bekle ben kırarım.
Dur abicim. Paketin içine herhalde böyle şey koyuyorsun. Ana çok güzel lan. Yusuf çanta gibi bu. Paketin içine koyuyorsun götürüyorsun.
Lan.
Of Yusuf Bey of. Bir de balta hızlı kırar, bunu unutma.
Tamam tamam. Tamam be bekle koydum koydum. Abicim çıksana, sana vuracağım ben.
Aa, geldik. Ha dur. Ben bir tane yatak var.
Abi çalışma masasını da bir yana koyak mı?
Şöyle. Koy abicim, zaten koymaman hata şu ana kadar.
Bir dakika.
Demir kesici, taş kesici, bilmem bir sikim sonuç bir şey var burada. Ne boka yarıyorsa.
Aa,
Pardon. Şuraya onu koydum. Çalışma masasını da şu ortaya koy.
tamam.
Koy o ortaya. Nereye koydum ben?
Aa bok gibi yer.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya bok gibi yer oldu.
Şuraya koy. Bak durduğum yere koy. Koy buraya.
Tamam. Çık.
Hoppa çok iyi. Şimdi üstündeki boklu, gereksiz, sikim sonik her ne bok varsa sandığa koy.
<laughs> Burada
Boklu, gereksiz, sikim sonik ne varsa sandığa
gelinciyi koyuyor.
koy.
Koydum. Ek, bu buğday koyayım mı?
Elmasımızı da koydum. Buğday. Aa! Yusuf! Bende bir sürü şey var. Bunlara ekmek yapacağım şimdi. Bir sürü yemeğimiz olacak. Sen rahatta kal.
Abi ben de ekmek.
Bir sürü buğday. Bekle sen.
Abi ben de ekmek orada.
Abicim böyle boklu gereksiz havuç mavuç onları koy sandığa, kayın sandıkta dursun.
Abi ama acıkırsak yani da havuç işimizi görmez mi?
Acıkma işini ben çözeceğim dur. Hemen çözüyorum acıkma işini.
Aa doğru ya, zaten şeyimiz var.
Bekle, acıkma işi bizde.
Tamam abi, gereksiz yerlere attım. Geriye kalanları şey. Aa gece olmaya başlıyor. Bir bakayım.
Yusuf gel. Bekle.
Ben uyuyacağım.
Dur dur ekmeğini al.
Ekmek bir dakika.
Ben de attım. Attım arkana bak. Arkana bak. Al ekmeğini. Koy oraya.
Oo.
Bir sürü ekmek. Yer yer bitmez. Hadi bak. Bir de iyi can dolduruyor. E koyma. Sandığa koy demedim. Üstünde bulunsun o. Allah'ım attın dışarı.
Ya geri aldım.
Tamam geç.
Uy. Abi iyi geceler.
Hadi iyi geceler abi.
Lan geçemiyorum.
Oğlum geçmen gereken bir yer yok ya. Yat.
Hı.
Hayır. Daha ne yaptık ki bitireceğiz?
Hayır lan.
Daha ne yaptık?
Canım yüzde e, otuz. Yani otuz yarım.
Ye.
Lan.
Aha tüccar gelmiş. Aha tüccar gelmiş.
Canım.
Tüccar gelmiş. Kayışlarını sikeyim.
Tüccar ne diyorsun lan? Tüccarı çok döverdim var ya, sinirimi bozuyor şimdi.
Bakalım neler getirmişler.
Tokadı basacağım.
Ne diyor dayı? Süt. Oğlum. Kolay elmas zümrüt kasmış şey aslında lan. Süt sağ ver. Orospu sana iki zümrüt versin.
Abi norm Abi normal Minecraft'ta e, develer, lamalar var ya, tükürür mü?
Kovamız yok ama. Tükürür.
Vurayım mı?
Vur.
What? <laughs> Tükürüyor arkadaşlar. Vallahi kodum muydu? Yere aşağı indiririm ha. Oğlum bir de lama bir can götürüyormuş anasını.
O lamadan kayış alacağız. Yusuf.
Heh.
İnek var bir sürü. Kes onları.
Mö.
Sen ava çık.
Bir dakika, bir baltayla işi halledeceğim.
Bir de ocağımız yok bizim. Bir tane demirci vardı ya da evet demirci. Oradan ocak alıp geleyim ben de. Hiç boşa taş harcamayalım.
Oğlum balta. He, baltam buradaymış ya, kör gözüme. Tövbe estağfurullah.
Sen ben birkaç kişi. Bu ne lan? Bunu da alayım. Değişik bir şey. Yeni tarif kilidi açıldı dedi.
Abi çık. Şurada.
Bak burada meşaleler var hiç almamışız. Hiç aklımız yok ki.
Akıl ikimiz de ikimizi de söylüyor. Akıl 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 akıl.
Hadi Yusuf hoşça kal.
Dur meş meşaleleri alayım.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun.
Abi. Ya abi vallahi.
Şaka yaptım lan nereye gidiyorum sanki. Ama oğlum yakınlarda hiç ağaç birikintisi yok ya. Var bir de benim en sevmediğim ağaç olan büyük meşe var. Yukarıda da meşe var, boklu meşe. Böyle küçük, minik, dörtlü ağaç yok hiç ortalıkta.
Abi neredesin? Ha?
O yüzden bu çöl gibi yeri biz yeşillendireceğiz.
Al eline baltanı.
Aldım.
Aldın eline baltanı. Yürüyoruz. Allah'ım her tarafta en sevmediğim ağaçtan var ya. Hah? Şunun gibi küçük meşe ya. Zor mu abi, zor mu?
Harbi ya.
Bir de ben en çok kuşu severim, kuşu.
Hoş hoş hoş.
Kuş şu beyaz olan. Çok severim kuşu. Kes abi ağaç.
Dur şuradan keseceğim.
Yusuf mağara var.
Mağara mı? Dur beni bekle.
Evet gel. Ha yok, mağara değilmiş lan. Böyle küçük bir mağaraymış. İyi.
Abi beni bekle.
Horus. Horus diyorum şimdi, tavuk.
<laughs> Horoz.
Hiç kurt çıkmadı karşımıza diyeceğim de zaten kemiğim.
Ses geliyor he. Oğlum ses geliyor.
Ne sesi bunlar? Kimin kocası bu? Ana iki tane şey lan.
Abi on iki tane odunum oldu la.
Buza. Bak hala canım dolmamış. Ben bu oyunun anasını avradını yorunu yordamını soyunu sopunu ırzını ilimini bilimini dilimini seçimini. Yusuf o değil de bizim demirimiz var.
Tamam tamam.
İyi hoş da. Ata bak. Anneanneni. Yerimiz yok ki.
Abi, abi ben at sahiplendim de yemek veremiyorum.
Abicim eğer bulmak çok zor işte oyunda.
Harbi ben sevmiştim arkadaşlar.
At sürecek.
Ben sevmiştim, bir tane karizma attı böyle. Bunun bir ten rengi halini düşün.
Olacaklar sensiz ol. Dur atı götürüyorum, biraz arkamda dur.
Tamam.
Yürü bak, her zaman koşma da oyun niye kasıyor lan sen de biraz.
Tamam, ben de biraz kasıyor. Şşt, lan, kuyruk atma bana ha. Lan.
Ne yaptın amına koyayım ya?
Ya ben bir şey yapmadım.
Of. Çık amına koydum bunu atı. Çıkmadı bak. Geri zekalı buradan gidemiyor. Bu kaş var aslında kopmayacak anasını satayım. Getirecek böyle hayvanı. E, kayışa böyle öyle bir güveneceksin ki.
Hı. Abi hemen hızlıca da gitme, koşma da at böyle bağlanır. Şey yapar zincir.
Harbi zincir gelecek, o hiç kopmayacak böyle getirecek. Köyün meydanı. Bak işte bak. Bak. Sonra sinirleniyoruz.
Abi bağlayayım mı?
Çık şuraya.
Sana atayım.
Getir bağla bunu.
Tamam bağlayayım, bekle. Pardon.
Götür şuraya. Ben vurdum. Götür şu kuyuya bağla. Orada şey var. Onlara bağlanıyor. Bağla.
Bağ.
Burada lama var. Öldürek onu.
<laughs>
Bu burada takılsın, bize eğer bulunca bunu sahipleniriz.
La.
Gezeriz bununla.
Lama.
Ha burada bir kayış daha var.
Uçurma lan. Orospu lama.
Ye- Yusuf çıkamıyorum.
Lan nasıl çıkamıyorsun lan? Lan!
Yusuf kömür bulmamız lazım. Gel bir kömür kaynağı arayak.
Kömür kaynağı.
He, bildiğin kömür. Kömür çok önemli meşale. Allah'ım çıkamıyorum buradan.
Lan niye kendine bağlıyorsun? Ne?
Ananı
Gene gene kendini şey yap.
Yürü. Gel kömür bulmamız lazım ya. Bu mal tüccar da buralarda dolaşsın.
Oğlum,
Sakin sakin yürü. Acıkma hemen.
oğlum ben çok acıkmışım.
Uy ye.
Abi ben çok acıkmışım.
Yusuf altımızda biz bekle. Ama bir şey söyleyeyim, Minecraft'ta bu yeni güncellemeden sonra her taraf mağara oldu. Şu mağaraların sayısını biraz azaltın. Böyle dikine kazıyorsun mağaraya düşün. Dikine kazıyorsun böyle mağaraya düşün. Bir dünyanın bir bütünlüğü olmadı.
Ana.
Sanki her taraf kopuk kopuk.
Aa bak diğer
Biraz azaltılsa daha iyi olur mağaralar.
Aa bir şey diyeceğim. Bu mağaralar var ya, sanki oraya meteor düştü am gerçek hayat.
Aha kıvılcım.
Yok gerçek hayatta meteor diye bir şey yok da.
Kıvılcım.
Ana.
Creeper'mış.
Patla. Ha doğru ya, sen önce öldürünce şey oldu.
Aha demir.
Kazma.
Bildiğin demir buldum. Allah'ım. Sen niye kazmıyorsun demir?
Aa, kazacağım.
Abicim onlar demir değil. Demiri buldum ben. Bak şurada bir sürü demir var. Kömür var, demir var. Creeper da orada.
Creeper. Creeper'ı ben emanet derim.
Demir vardı burada. Demir? Demir değilmiş. Aa vay, evet demir de burada.
Lan.
Aslında burada patlatabilirsek onlar yok oluyor mu ki?
Lan sen de bir sik.
Oğlum bir şey bana vuruyor.
Ya zombi vuruyor zombi.
Allah orada patlıyor.
Lan sik.
Oğlum her taraf creeper lay.
Amına. Gel lan.
Şunu aşağı gönder. Ha.
Oğlum az daha hasar yiyordum var ya.
Bak buradan nasıl çıkacağız ama orası sıkıntı biraz.
Meşaleleri. Meşaleleri yakacaksın var ya.
Ocakta eriteceğiz bu şeyleri. Şu kömürleri ne zaman alacaksın diye bekliyorum ben.
Oo. Ya ver.
Allah'ım. Sen kömürleri kaz ben seni koruyorum.
Lan.
Ye, açsan hemen yemeğini ye. Çünkü yemek yeme fırsatın bir daha olmayabilir.
Evet bir dakika.
Şu an güvendeyiz o yüzden ben de kazıyorum kömür.
Bir dakika şuradan kömürü kazacağım. Tamam bayağı buldum.
Çık abi, ben de şey yaparım.
Oğlum bir sürü demir kömür. Hadi gidelim, yeter bu kadar. Yine buluruz. Ama çünkü şu an ne zırh var ne bir şey var. Hayvan gibi hasar vuruyorlar bize. Bir ölsek çok kötü olur.
Hı. Ben zıplasana.
Bir sürü demirimiz oldu. Şimdi bir demir kılıç falan yapacağız.
Hı.
Demir çağına geçeceğiz. Zaten direkt demir çağında başladık köy sayesinde. Yusuf taşı kazma hızlı kırar.
Hı.
Taşı kazma hızlı kırar.
Biliyorum. Biliyorum.
Toprağı toprak küreği.
Baltayı da baltayı da e, odun kırar.
Evet, baltayı da odun kırar.
Biliyorum zaten bunları da bazılarını unutuyorum.
En fazla hasar veren kılıç ama ben çok kılıca gerek duymuyorum. Her zaman balta yeter diyorum ama yani neyse yürü.
Evet. O aslında gerçek olarak olarak ama balta daha güçlü gerçek hayatta olarak kılıçta.
Bizim evimiz hemen burada biliyorsun zaten.
Hmm.
Bizim evimizin bir işareti olmalı aslında.
Hmm.
Atı bizim evin yanından mı bağlasak da? Neyse gel abicim şimdi.
Neyse gel gel.
Tüm demirlerini ocak getirdim zaten ben. Tüm demirlerini ocağa koy.
Tüm demir. Pardon. Şu.
Yusuf sen bana vurduğun kadar kimse vurmadı.
Abi vallahi
Demir koy. Koy demir.
demir koyuyor.
Demir, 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 demir.
Demir he.
Demir bu. Şimdi.
Kömürdü ya lan o.
Hayır.
<laughs>
Kömür kara olan. Şimdi demirimizi koyduk. Uyu ya İdris. Lan kalk git. Allah Allah.
Lan göt ki kalıbın amına kuru.
Evet. Yusuf Bey.
Hı.
Golemi de öldürdük. Köy çok tehlikeli. O yüzden uyuyalım ve burada bu videonun da bence artık
Sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Zaten yarım saat de olmuş. Videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz ve bay bay.